Hürriyet. Galatasaray'a dev gelir şimdiden kasasını doldurmayı garantiledi. Bir Sarı Kırmızılılar lider durumda bulunduğu grupta şimdiden dokuz virgül dokuz milyon euro almayı hak etti. İki Cimbom gruptan lider çıkarsa toplamda yaklaşık on yedi milyon euroluk gelirin sahibi olacak. üç Türkiye, Galatasaray'ın galibiyetiyle UEFA ülke puanı sıralamasında on altıncılığa yükselmeyi başardı. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nde Marsilya karşısında hem sahada kazandı hem kulübe önemli bir para sağladı hem de Türkiye'ye çok ciddi puanlar kazandırdı. UEFA Avrupa Ligi'nde üçüncü ön elemeyi geçtiği için iki yüz seksen bin euro kazanan Cimbom, play-off aşamasını atlatıp gruplara kalmayı başarınca üç milyon altı yüz otuz bin euro almayı garantiledi. Grupta galibiyete altı yüz otuz bin, beraberliğe iki yüz on bin euro veriliyor. Sarı Kırmızılılar böylece, şimdiden üç galibiyet iki beraberlik ile iki milyon üç yüz on bin euro almaya hak etti. Katsayı puanından da Galatasaray yirmi dört hissenin karşılığı olarak üç milyon yüz altmış sekiz bin euro daha gelir elde edecek. Gözden kaçmasın. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'ne dördüncü torbadan girip lider olan tek takım haberi görüntüle. Grubu lider bitirmek çok önemli. Sarı Kırmızılılar grubu lider bitirirse bir virgül bir milyon euro, ikinci ligde kalırsa ise beş yüz elli bin euro daha alacak. Grup liderliği aynı zamanda son on altıda olmak anlamına geldiğinden kulübün kasasına buradan da bir virgül iki milyon euro daha girecek. Yayın gelirleri dışında Galatasaray şu an dokuz milyon dokuz yüz otuz sekiz bin euroyu garantiledi. Lazio maçının skoruna göre bu rakam altı yüz otuz bin ya da iki yüz on bin euro daha artacak. Ancak beraberlikte dahi lider olacağından iki virgül üç milyon euro almaya hak kazanacak Cimbom'un toplamda geliri on bir virgül altı milyon euroyu aşacak. Bununla beraber yayın havuzu gelirinden de yaklaşık beş milyon euro bekleyen Galatasaray'ın toplam kazancı on yedi milyon euroya yaklaşacak. Gözden kaçmasın. Mustafa Denizli, Galatasaray, Türkiye'yi mutlu etti haberi görüntüle. Son hafta maçları kritik durumda. Avrupa'daki temsilcilerimizden Beşiktaş'ın Ajax'a, Fenerbahçe'de Olympiakos'a yenildiği haftada Galatasaray'ın Marsilya galibiyetiyle gruptan çıkmayı garantilemesi Türkiye'yi UEFA ülke puanı sıralamasında iki basamak yukarı taşıdı. Haftaya yirmi beş virgül yüz puanla on sekizinci sırada giren Türkiye puanı yirmi beş virgül dokuz yüze çıkararak on altıncı sıraya yerleşti. Türkiye'nin önünde yirmi beş virgül dokuz yüz elli puanla Yunanistan bulunurken temsilcilerimizin son hafta maçlarında iyi sonuçlar alması çok önemli. Eğer takımlarımız alacakları puanlarla Türkiye'yi ilk on beş içine sokamazsa, gelecek sezon Avrupa Kupalarına katılacak takım sayısı beşten dörte düşecek. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.